Genç adam arkadaşının otomobilini emanet aldı. Tedavi olmak için hastaneye gitti. Hastaneden aynı otomobille çıktı ama evine yaya olarak döndü. İddiasına göre otomobili nereye park ettiğini bir aydan beri hatırlayamıyor ve elinde sadece 40 bin liralık aracın anahtarı var.
Aracın işte kaybolduğu gün, o gün buralara da gelmiş olabilirim. Her tarafa bırakmış olabilirim. Bakıyoruz ama İstanbul çok büyük.
İstanbul Kazan, o kepçe. Mahalle mahalle, sokak sokak araç arıyor. Aradığı aracı arkadaşından emanet almıştı. Nereye park ettiğini bir aydan beri bir türlü hatırlayamadı. Hem zor durumda kaldı hem de borçlandı.
Araç sahibine de bir şey diyemiyorum. Mahcubum. Araç yani durumumuz da yok.
Adem Açıkgöz 37 yaşında, evli ve bir çocuk babası. Kanser olduğunu yeni öğrendi. Sağlık sorunlarının telaşındaydı. Hastaneye gitmek için arkadaşının aracını aldı.
Adem Açıkgöz emanet araçla tedavisinin sürdüğü hastaneye geldi Bakırköy'e. Bir süre hastanede kaldı ve yine aynı araçla hastaneden çıktı ancak o aracı nereye park etti bir aydan beri onu hatırlayamıyor.
İddiaya göre aldığı ağır ilaçların etkisiyle bilinç kaybı yaşadı. Birkaç yere daha uğradıktan sonra Arnavutköy'deki evine döndü ama 40 bin liralık araç ortada yoktu.
Bakırköy ile Arnavutköy arası bayağı bir uzun bir mesafe. Hangi sokak, hangi cadde onu bile hatırlayamıyorum.
Durumu önce arkadaşına sonra polise bildirdi. Ancak araç ne bir otoparka çekilmiş ne de bir kazaya karışmıştı. Açıkgöz yakınlarıyla seferber oldu.
Gece sabah 5'lere kadar trafik, İstanbul trafiği yok diye baktık da buluruz gibisinden. Yine bulamadık.
Araca bakıyorum ama her bakmamda da psikolojim bozuluyor. Yani ben nasıl böyle bir hata yaptım, nasıl böyle bir şey oldu?
Adem Açıkgöz yaklaşık bir aydan beri sokak sokak gezerek arkadaşının aracını arıyor fakat aradan bir ay geçmesine rağmen herhangi bir ipucuna rastlayamadı.
Bayağı bir zorlanıyoruz. Çünkü emanet araba, sahibi eşimden tartışıyor, her gün parasını istiyor. Arabamı bulun diyor. Yani bu bana da yansıyor ister istemez.
Kaybolan aracın anahtarı hala Adem Açıkgöz'ün elinde duruyor. Bir ay boyunca bulunamayan araç için hem sahibi hem de Adem Açıkgöz gerekli makamlara başvurdu. Onların en büyük korkusu ise aracın çalınmış olması.
Bıraktığım yerden emin olamadığım için çalınmış da diyemiyorum. Evet. Ben araç bıraktığım yeri bulamıyorum yani.
Plakası ne?
34 Hatay Samsun 4901.
İddiaya göre 40 bin liralık aracın kaskosu yoktu. Sadece sigortası vardı. Araç sahibi anahtarı başka birine verdiği için sigorta kapsamının dışına çıktı. Yani bu durumda aracın bedelini ne kasko ne sigorta karşılıyor.
Tek isteğim bu aracın bulunması. Zor durumdayız.